Günaydın. Sevgili canlar, Mevlana'yı bu kadar kızdıranlara da ne diyelim artık? yetmiş iki milleti bir görmeyen halka müderris de olsa hakikatte asidir. Öyle yani e, bir şey de yok. Evet, bulanığım. Herhalde kameramdan arkadaşlar olabilir. Hiç bakmadım. Tam içinde ne varsa diyorum ya, ne varsa Adem'de o vardır alemde. Sabah sabah karşıma çıktı, paylaşayım dedim. Kim kimi nereye, kim kimi neye taşımak istiyor? Gidilecek, gelinecek her yer, her şey kendinsin. Yok senden öte bir alem, yok senden öte bir şey ki. Kimi nereye taşıyorsun? Sebep sonuç sadece dünya realitesindedir. Şu sebepten dolayı şu olur, bu sebepten dolayı bu olur. Ama teklik aleminde öyle bir şey yok ki can. Öyle bir şey yok. Bu alemde, alemde, Adem'de ne varsa alemde o var. Oy dakika bir, gol bir Feyza abla. <laughs> İşte bu arkadaşlar. Dakika bir gol, gol bir değil. İşte içinde, Adem'de ne varsa alemde o var dedim. Sabah sabah aldığım mesajlardan sürekli e, hal ve durumlardan şu açığa çıkıyor. Neyi ayırıyorsun? Mesela işte kim şeriatçı? Ondan sonra kim tarikatçı? İşte ne bileyim kim şucu bucu. Hep söylüyorum. Bir uyandım baktım ki Mevlana Celaleddin Rumi'yi bile çıldırtmışız o derece. Yine söylüyorum. yetmiş iki fırkayı bir görmeyen hakikatte asidir diyor. Çünkü alemde herkes her şey tek bir. O var gayrı yok arkadaşlar. O var gayrı yok. Onun için o da senle bir ve bütün olduğuna göre ayrı gayrı gören kimlik, kişilik, zan halimiz. Bu zanlardan kurtulmanın yolundaysak, bu zanları fark etmekteysek, kim senden aşağı, kim senden yukarı, hiç kimse. Tek bir olan var. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyor Fatiha suresinde. Yalnız sana ibadet eder. Yalnız senden yardım isteriz. Yalnız sana ibadet eder. Kime diyor ibadet? Kullar. O hiç ama o hiçin içinde Rabbi ile bir ve bütün olduğunu hissedenler.
Tekbir olan zata ibadet eder her haliyle. O ne diyor? Yalnız senden yardım isteriz. İsteriz. Biz ne diyoruz? İsteriz. Yanlış oldu. Bizler kesret aleminde ayrı gayrı görünen kimlik ve kişiler yalnız sana ibadet eder, zata yalnız senden yardım isteriz. Ayrı gayrı gibi görünenler o zata, o zattan yardım isteriz. Bu kadar. Tamam da bu kafirler, ka, kafirleri, Siyonizmleri ne yapacağız? Şimdi cehennemlikler nasıl görelim? Onca zulüm yapmışlar, ne olacak? yetmiş iki fırkayı bir görmeyen hakikatte asidir. Neyi görüyorsun? Kafir olan kim? Kafirin hakikati ne? Kefera. Örtüdür, örtü, örtü. Gerçeğin üstünü örtersin. Kefera. Kafir oldu diyor. Keferallahu diyor. Allah kafir oldu diyor. Keferallahu. Fark et, idrak et. Allah kafir oldu diyor. Üstünü örttü diyor. Neyin? Gerçeğin, özün üstünü örttü. Bu tanım ve kavramları bildiğin bilgilerle devam etmeyi seçtiğin her an hakikat perden kalkmaz. Ayrı gayrı gören, o bilgilerde tutunduğun ne varsa hepsinden geçmen gerekiyor aşk. Öyle. Ben sırtımda bir benlik küfesi, bilgi küfesi. Onunla gideceğim bu yolu. Ondan sonra bunları tek tek tek, ama öyle değil miydi? Ama e, öğrendiklerimiz şunlar değil miydi? Ama bildiklerimiz, ama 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 aklı. İşte bu akıl var ya, seni bir yere kadar getirir bu akıl. Bunlar öğrenmişliklerinin, bilmişliklerinin aklı. O küfeyi bir boşalt bakalım sırtından, ne biliyormuşsun sen? Yani diyor ya, bir başak diyor, dolu oldukça kafasını eğer, eğilir, kendini eğer aşağı. Ama sen ne yapıyorsun? Eğer boş teneke gibiysek sadece ses çıkarırız. Zerre kadar hal yoktur bizde. Hiç hale geçmemiştir o. Hala dışarıda şunları bunları görüyorsan, sanki ben çok muhteşemmişim gibi. Sanki ben benlik küfemde çuvalı taşıya taşıya yorulmamışım gibi. Alemde hala ayrı gayrı görüyorsam, heyhat bana, yazık bana. Alemde ne varsa, Adem'de ne varsa alemdedir. Alemde ne varsa Adem'dedir.
Ben bilmem. Sesim mi yok? Dilekçiğim gir çık bakalım, hiç arkadaşlar öyle demiyorlar. Arkadaşlar sesim mi yok? Zaten kalkacağım. Yürüyeceğim, gideceğim. Sadece Mevlana Celaleddin Rumi'yi de diyorum çıldırttıysak bu sabah. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kiminle savaştı? Ömrü boyunca kafirlerle mücadele etti. İslam'ı yaydı, evet, ama bunların muhafazası da çok önemli. Çünkü alemde İslam düşmanları da var. Huhu, sen daha İslam düşmanı mı görüyorsun? Sen onları öyle gördüğün için olmasın. Sen ayrı gayrı gördüğün için olmasın. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savunma savaşları yaptı. Sen de şu anda kendini savunuyorum derken kendini batırma. Çünkü ne varsa Adem'de o var alemde. Sen bir tekle bakalım, birle bakalım. Sen Yahudi Müslüman, sen Yahudi Hristiyan cehenneme gidecek diyorsun. Yahudi de diyor ki Hristiyanla Müslüman cehenneme gidecek. Hristiyan da diyor ki Yahudi ile Müslüman cehenneme gidecek. Leküm dinüküm veliyedin. Veliyedin diyor. Senin dinin sana, benim dinim bana. Herkes bir e, yer tutunmuş. Herkes bir kendine benlikleriyle e, bir şeyleri kutsamış. Onların savunma savaşlarını yapıyor. Onlara göre biz, bize göre onlar kötü. Bunlar öğretilmiş şeyler. Bu öğretilmişlerden geçmek için buradasın. Bu bilgilerden geçmek için buradasın. Kendini bulmak için buradasın. O da yalan, bu da yalan. Var biraz da sana o yalan. Bunları geçemediğin müddetçe bilgide kalacaksın. Savaşların içinde kalacaksın. Çünkü gönül senin Kaben. Bedenin senin mabedin, kutsal toprağın. Gönlünden ve bu bedenden sorumlusun, sorumlusun. Bunda bu alemde, bu Adem'de ne var bir bak. Başka yerde başka bir şey yok. Diyorum canlar. Ne diyor Mevlana? Celaleddin Rumi. yetmiş iki milleti bir görmeyen halka müderris de olsa hakikatte asidir. İçimdeki Celal'i çıkardı. Ne varsa Adem'de o var alemde. Açar açmaz onu gördüm. Sizi seviyorum canlar. Kendini bulanlar, kendini bulmaya gönüllü olanlarla buluşmak, buluşturulmak istiyor Feyza. Ki buluşturuluyor zaten. Tutunamazsın aşk. Kimlik ve kişilikte, zanda, kırıcıda, gönül kırmakta, kendini bulmada, direnmekte, hala kendini var ediyorsan bu alanda duramazsın. Bu alan seni yakar. yetmiş iki fırkayı bir görmeyen hakikatte Müderris olsa hakikatte asidir diyor. Heyhat, heyhat. Şimdi içime baktığımda nerelerden geldim be Feyza diyorum. Nerelerden kırıldın? Şu kötü derdin, bu kötü derdin. Öyle bir çarptı ki kimmiş kötü? Şuna işte şöyle bakar, buna böyle bakardın. Kimmiş bakan? Senmişsin ya. Senmişsin o kötü gözleri, yani kötülükleri kötü gören. Senin o güzel kalbin, güzel gönlün, o taşlaşmış kalbini Rabbim yumuşattıkça, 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 yumuşattıkça neyi kötü göreceğim? Kimmiş kötü? Kimmiş şerli? Kimmiş ayrı gören? Kimmiş gayrı gören? Feyza senmişsin ya. Evet, benliğimmiş. Benlikli beşer gözlerimmiş. Ne güzel kırıyor, ne güzel kırıyor ki bütün zanlardan. Ne güzel yakıp yıkıp yok ediyor ki o bilmişliklerinden. Kadı Yunus gibi. Ona da bakın. Tapduk Emre ile karşılaştığında. Diyor ki, eğer diyor mübarek bir zat olup olduğunuzu görmeseydim diyor, bu söylediğiniz sözleri diyor şirk sayardım diyor Tapduk Emre'ye. O da diyor ki ondan başka görmeyene o var, ondan başka bir şey yok ki. Neyi şirk görecek? Neyi? O var ve ondan başka bir şey yok. Şirk olan ne demek? Müşrik. İkilik. Eğer o varsa Adem'de, bir ve bütünse, ondan başka bir şey yoksa, ne diyor? Ya Rabbi, ben seni hamd etmekten acizim. Sen kendini kendin ile hamd edersin. Ben dediği kim Allah Resulü'nün? Benliğim. Ben seni nasıl hamd ederim şu cücük kafamla? Yetmez. Beceremez. Ya Rabbi sen kendini, zatını kendin ile hamd edersin. Kendin nerede? Bu bedenin içinde. Birle bütün, bütün, bütün. Bir ben var bende, benden içeri. Kapatamıyorum. Çünkü bak şu göz, gökyüzüne geldi gözüm. O kadar maviş ve güzel ki. Şimdi bir ben var bende, benden içeri. Bu et kemik görünen ben. Bu et kemik görünen. Bir de ben var bende, benden içeri. Bir ve bütün olan.
Bir ve bütün olan, ondan ayrı gayrı olmayan, onunla bir ve bütün olan ben var. Benlikten geçenin yaridir Allah. Bu benlik, et kemik görünen Feyza tanımındaki benden öte, içeri, ziyade, onun varıyla olan la mevcude illahu, vücut yok. Vücut yok. Tüm vücutlar mevcut ona ait. Tek bir olana. Onunla bir ve bütün. O zaman o var gayrı yok. Bak, bir ve bütün dediğimde o var gayrı yok. İkilik yok. Ne işlev görürse senden görür. Aleme zahir de senden açığa çıkar. Çünkü senden Feyza olarak bilinmek istedi. Senden Ayşe olarak bilinmek istedi. Ahmet olarak bilinmek istedi. Filiz olarak bilinmek istedi. Nurhan olarak bilinmek istedi. Bahar olarak bilinmek istedi. O zaman kıyas ettiğin kim? Kimle kıyas ediyorsun kendini? Jennifer Lopez'le. Ee, o olabilir misin sen? O olmak için mi geldin aleme? Jennifer Lopez nereden çıktı sabah sabah? Ben bilmem. Söyletene bak, hiç bilmiyorum. İşte onunla onun gibi olamazsın. Kıyasi hal şeytandandır. Şeytan nerededir? Ondan ayrı mıdır? Ayrı bir yerde midir? O da senin içinde Adem'deki şeytaniyetindir. Şey tanımı. Tanımladığım şeyleri Müslüman ettim ya. Yani teslim ettim. Ne yaptım? İşte şeytanımı Müslüman ettim. O zaman ben bilmem. Jennifer Lopez mi denir? Başka birisini mi dedirtir? Tutar da küfür mü ettirir? Başka bir şey mi yaptırır? Hayır mı söyletir, şer mi söyletir? Ben bilmem. Ne söyletirse söyletir. Vardır hikmeti. Vardır açığa çıkan hali. Sizi seviyorum arkadaşlar. Varlığımıza şükürler olsun. Görüşmek üzere.